Ekipmanı sigortanın üzerine görüldüğü gibi yerleştiriyorum. Görüyorsunuz. Sabitliyorum. Ardından bu ekipmanın da gördüğünüz gibi herhangi bir sıkma aparatı yok. Yapmanız gereken şey bir kontrol kalemiyle bu ekipmanın arkasındaki vidadan ekipmanı sigortaya sıkarak sabitlemek. Bunu yaptıktan sonra ekipman ayrılmayacak. Gördüğünüz gibi sigortanın açılması söz konusu olmuyor. Bunu taktıktan sonra asma kilit ve etiketimizi alarak ekipmanı sigortaya sabitliyoruz ve gördüğünüz gibi asma kilidi taktık.